Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Wither Storm'la kapışacağız. O yüzden ilk önce o bir dursun. Setlerimizi hazırlayacağız arkadaşlar tabi. E, setlerimizi hazırlayacağız tabi. E, ve bugün sizlerle birlikte çok mutluyum ve Wither Storm'la kapışacağım. İlk defa. İlk önce şunları giyelim. Elimize diamond İnşallah çıkar. O ne oluyor lan? Aa! Ne yapıyorsun abi? Abi, abicim ayıp olmuyor mu? Ne oluyor lan? Gerçekleşti lan. Küpleri çekecek. Küpleri çekecek. Biz böyle duralım be. Ne yapıyorsun Wither Bey? Wither. Ne oluyor lan? Abi korkmaya başlıyorum ben. Wither nasıl çekecek küpleri? Ben videoyu durdurup geliyorum. Arkadaşlar yaptık. Oo! Ne oluyor? Yapma, yapma. Şu anda çok kasıyor arkadaşlar. Ne oldu? Oha! Arkadaşlar Wither Storm oldu. Evet. Oo, çok kasıyor çok. Oo! Ne yapıyorsun Wither abi? Ne yapıyorsun Wither abi? Var ya Wither'a gelince çok kasıyor ya. Küpleri çekiyor mu ki? Dur. Çok kasıyor abi. Her yeri patlatıyor. Abi her yeri patlatıyor Wither Storm ya. Heh. Wither Storm'un yaptığına bak. Evet. Yapalım bir. Abi yanlışlıkla bunu çağırdım. Git. Git lan. Git. Seninle ilgilim yok benim. Uh. Evet, geldi geldi geldi. Vur vur vur.
Abi çok kasıyor bak gelince. Korktum ben ya. Korktum ben arkadaşlar. Şunun boyutuna baksanız şaşırırsınız. Yani bu kadar boyutu var gerçekten. Bu Minecraft'ı yok edebilen bir yaratık yani. Minecraft'ı yok eder bu. Ne oluyor lan? Ya ne yapıyorsun? Ya sen nasıl Wither Storm'sun? Her yer yanıyor çıkır çıkır ya. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Wither Storm çağırdım. Eminim beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Bay bay.